Tarih boyunca en uzun süre hüküm sürmüş beş imparatorluktan biri olan Osmanlı, haliyle de dünyanın dört bir yanındaki onlarca ülkeye hükmetmiştir. Her bir yöneticisi titizlikle eğitilen bu kadar köklü bir imparatorlukta kimi zaman aklın sınırlarını zorlayan ilginç kararlara da imza atılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli dönemlerinde uygulanmış ilginç yasakları. Kadınların ve erkeklerin birlikte kayığa binme yasağı. Fatih zamanından ikinci. Abdülhamit zamanına kadar devam etmiştir. Kadınların erkeklerle kayıklar içerisinde uygunsuz davranışlarda bulunabileceğini düşünülerek konulmuş bir yasaktır. Gayrimüslimlere cariye satma yasağı. İstanbul'da büyük bir esir pazarı bulunuyordu. Ticaret amacıyla gelen yabancıların kısa bir süre buradan esir ve cariyeleri alıp kullandıktan sonra sokağa bırakmaları üzerine bin beş yüz elli dokuz yılında çıkartılan kanunla gayrimüslimlere esir satılması yasak edildi. Kahvehane ve tütün yasağı. Tütün Osmanlılara on yedinci yüzyılda girmiş ve kısa bir sürede çok yayılmıştı. dördüncü Murat zamanında ise tütün kullananlar ölümle cezalandırıldı. İçki yasağı. Günümüzde de seçim günlerinde yasak olan içki satışı ve kullanımı Osmanlı'nın da muhtelif zamanlarında uygulanmasına rağmen en katısı Padişah dördüncü Murat devrinde olmuştur. Yatsı ezanıyla sabah ezanı arasında sokağa çıkma yasağı. Sokakların fenerlerle aydınlatılmasından önce konulmuş bir yasaktır. Sokakların güvenliği yeterli olmadığından ve geceleri sokağa çıkan halkın bir ayaklanmaya neden olabileceği düşünülerek uzun yıllar uygulanmıştır.
Kadınların kaymakçı dükkanına girme yasağı. on altıncı yüzyılda konulmuş bir yasaktı. Eyüp Sultan'ı ziyaret etmek bahanesiyle gittikleri Eyüp'teki kaymakçı dükkanlarında erkeklerle buluştuklarının saptanması üzerine konulmuş bir yasaktır. Kadınlara açık giyinme yasağı. Çeşitli dönemlerde bu konuda ferman çıkartılarak açık kıyafetler giyerek erkekleri baştan çıkartmaya çalışan kadınların ve bu elbiseleri diken terzilerin ceza alacakları bildirilmişti. Kadınlara mesire yasağı. Kadınların mesire yerlerinde sevgilisiyle buluşacakları düşünülerek bin yedi yüz elli iki yılında konulmuş bir yasaktı. Kadınları arabalarıyla mesire yerine götüren arabacıların ise yakalandıkları takdirde İstanbul dışına sürülecekleri ferman yoluyla halka duyurulmuştur. Hamama giden gayrimüslimlere nalın giyme yasağı. Hamamlardaki Müslüman ve gayrimüslimleri ayırt etmek amacıyla konulmuş nedeni bilinmeyen bir yasaktır. Şehir içerisinde ata ve arabaya binme yasağı. on yedinci yüzyıla kadar şehir içerisinde arabaya veya ata binme yasaktı. Arnavutlara hamam tellağı olma yasağı. İstanbul'da büyük bir isyana neden olan Arnavut kökenli Patrona Halil'in hamamda tellak olduğu öğrenilince bu yasak konulmuştur. Şehirdeki konaklardan yalılara, yalılardan konaklara taşınma yasağı. Tanzimat devrine kadar yürürlükte kalmış bu kanuna göre devlet görevinde çalışanların yaz başlarında yalılara, yaz sonrasında ise konaklara dönmeleri çeşitli sorunlara neden olduğundan bu yasak konulmuştur. Evlerde yemek çeşidi yasağı. bin sekiz yüz yirmi bir yılında yemek israfını önlemek amacıyla çıkartılmasına rağmen pek uygulama bulamamış bir yasaktır. Umumi yerlerde ve bilhassa kahvehanelerde devlet sohbeti etme yasaklanmıştı.
İstanbul surlarının üzerinde ve yanında ev yapma yasağı. Erkek memurlarının kötü kıyafet giyme yasağı. Kahvehanelerde saz, söz, meddah ile her türlü oyun, satranç ve dama oynama yasağı. Bekçilere davul çalma yasağı. Kiliselerde çan yasağı.